Bu maskeyi cildine uyguladığında aldığın sonuca inanamayacaksın. Bu maskeyi sıyırıp cildinizden attığınızda kırışıklıklar ve lekeler hepsi gidiyor arkadaşlar. Bir tane yumurta beyazı. Hafta sonu botoksu diyorum ben buna. Hafta sonu bunu uygulayın cildinize. Hafta başına daha güzel bir tenle başlayın. Öncelikle yumurta beyazını iyi bir çırpıyoruz. Yumurta beyazı cildi sıkılaştırır, sarkmaları toparlar. Kakao ekliyoruz burada. Kakao cilt için harika bir besin değeri bulunan, e, özellikler içeriyor. Bununla birlikte daha genç, daha porselen bir etki elde ediliyor. Şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar kakao yeterli olacak. Toplamda üç malzemeyle hazırlıyoruz. Diğer malzeme lekeleri açıp iri gözenekleri temizleyip orada düz saydam bir görüntü elde edilecek. Ne mi ekliyoruz? Herkesin evinde bulunan doğal malzemelerle hazırlanan, tabii ki burada karbonat ekliyoruz arkadaşlar. Cildimizdeki ölü deri tabakasını atıyor, cilt üzerindeki bütün pürüzleri giderip daha genç bir görünüm elde ediliyor. Şöyle yarım çay kaşığı kadar kakao ekledikten sonra tekrar iyice bir çırpıyorum. Bunu çırptıktan sonra cildinizde makyaj varsa lütfen cildinizi temizleyin. Temiz olan cilde uyguluyoruz. Göz çevresi hariç olarak uygulanıyor. Bu şekilde bir pamuk yardımıyla cildinizde güzelce bir kat sürün. İlk katı sürün, üç dört dakika kadar bekletip hemen cildinize kağıt peçete yapıştırın ve onun üzerine tekrar sürün ve tamamen kuruyana kadar bekleyin. Yaklaşık otuz dakika kadar sürüyor bu işlem. Bu işlemi yaparken mutlaka ellerinize de uygulayın arkadaşlar. Hani el üzerindeki o lekeler vardır, kırışıklıklar vardır. Bunları da cildinizden temizleyecek. Daha sonra nasıl temizliyoruz bunu onu da aktaracağım sizlere. Bu maskeyi haftada iki kereye kadar yapabilirsiniz. Ee, cildinize uygulayacağınız zaman özellikle geceyi tercih edin. Bakın bununla birlikte sıyırıp attığınızda alttaki ölü deri tabakasını çekip alıyor ve cildinizdeki lekeleri de temizliyor. Evet, otuz dakikada evde botoks maskesi. Cildinizi önce ılık, ardından soğuk suyla yıkayın ve cildinize uygun bir nemlendirici ile cildinizi nemlendirin. Lütfen videoyu beğenmeyi, tarifi çevrenizde paylaşmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.